Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote the
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size herkesin evde kolaylıkla yapabileceği cilt bakım rutinini anlatacağım. Ee, bunu yapmak için e, ilk olarak e, makyaj temizleme suyunu kullanacağız. E, daha sonra arkasından peelingimizi kullanacağız. E, daha sonra tonik, şu şekilde L'Oreal Paris'in bir maskesi ve en sonunda ardından şöyle bir nemlendiricimizi kullanacağız. E, bu adımlarımıza başlamadan ilk önce cildinizde makyaj yoksa bile bence bir e, makyaj temizleme suyuyla yüzünüzü silmenizi öneririm. Yani sabah kalktığınızda bile aslında e, yüzümüzü e, toksinlerden arındırmak için ilk olarak bu işlemle başlasak iyi olur. Ben şöyle başlıyorum. Yapacağımız bu adım hem e, siyah noktaların, lekelerin, aknelerin oluşmasını engelleyecek. Aslında bu her sabah bizim yapmamız gereken bir işlem. Ben şöyle güzelce makyaj temizleme suyuyla yüzümü güzelce siliyorum. Bu arada yeni uyandım. Aslında saat akşam beş. <laughs> Bana göre daha sabah. iki üç gündür de video çekmiyordum. Video çekecek konu da zaten bulamıyordum. Evdeyken yapılabilecek çok bir şey olmadığı için bu şekilde bir video çekeyim dedim. Tamamdır. Yüzümü şimdi, e, bu şekilde temizledim. Ardından da benim kullanmış olduğum, bu arada, e, gösterdiğimi hatırlamıyorum, Garnier'in şu şekilde makya-, makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. E, bunu bir yıldır falan kullanıyorum ve gayet güzel bir ürün. Fondöten falan sürdüğünüzde de gayet, e, hızlı ve güzel biçimde çıkarıyor yani gayet memnunum diyebilirim. E, ikinci ürünümüz, e, peelingimiz Salvex markasıyla yapıyorum. E, bu internette satılıyor mu bilmiyorum. Ben gittiğim güzellik merkezinden almıştım. Yani bir bakmanız gerekiyor. Kayısı çekirdekli bir peeling ve gayet de memnunum. E, bunu haftada üç kere falan kullanmamız gerekiyor normalde. Üzerinde öyle yazıyor ama ben birazcık çok aksatıyorum bunu. iki haftada bir, üç haftada bir gibi bir sürede yapıyorum. Ama yine de gayet memnunum. Yani cildime şey yapıyor. Ölü derilerden kesinlikle arındırıyor. Şimdi, e, yüzümüze bunu uygulamadan önce ben bir, e, yüzümü ıslandırıp nemlendirip geliyorum.
Yüzümü nemlendirdim ve şimdi, e, ürünümü kullanmaya geçiyorum. Peeling'in yararlarını zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Cildimiz hava veya rüzgarın etkisiyle kurur ve pul pul, e, bir görünüme sahip olur. Biz de makyaj, e, bu pul pul görünümü daha doğrusu makyaj yaparken, e, ciltte çatlak çatlak durmasına sebep olur. Ve biz de peeling yaparak bunları, e, önleriz. Şöyle yapıyorum yüzümün her yerine. Peeling yapmak zaten, e, hücre yenilenmesini sağlar, ölü derilerden arındırır. Aynı zamanda doğal peeling yöntemleri de var zaten. İsterseniz doğal peeling yöntemleri de kullanabilirsiniz evinizde bulunan malzemelerle. Ben şöyle kameramın ekranıyla yapmaya çalışıyordum ama elime bir ayna alayım. Şöyle aynada daha rahat yapabilirim. Şöyle dairesel hareketlerle cildime güzel bir şekilde yediriyorum. Aslında, e, gözeneklerin olduğu, e, şu kısımlar ve burun kısmı, bir de özellikle alın bana, benim için daha önemli gibi geliyor. Çünkü benim birazcık gözeneklerim var ve bu işlemden sonra da zaten, e, ne yapmak istiyorsanız ona uygun bir maske kullanmanızı ben size öneririm. Ben gözeneklerim için bir maske kullanmayı düşünüyorum bu aşamadan sonra. Yaklaşık böyle üç dakika kadar bir süre, e, cildimize peelingimizi yapıyoruz. E, yaklaşık bir üç dakika bu işlemi yaptık. Şimdi yüzümüzü ılık suyla, e, ardından da soğuk suyla, e, yıkamaya geçeceğiz. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Cildimi yıkadım ve şu an gerçekten inanılmaz, e, bir şekilde yüzümü yumuşak ve temiz hissediyorum. Şimdi de, e, maske, e, kısmına geçeceğiz. Herkes kendi vücut tipine, e, vücut tipi diyorum, kendi cilt tipine uygun maskeyi kullanmalı. Ben, e, L'Oreal Paris'in, e, siyah nokta karşıtı olan kil maskesini tercih ettim. Çünkü bu maske hem siyah noktalardan, e, yüzü arındırıyor hem de gözeneklerin sıkılaşmasını sağlıyor. E, bu ürünü haftada iki veya üç kere kullanmanız gerekiyor. Ben şimdi bunu kullanmaya başlıyorum. Şöyle açıyorum.
Göz çevresi ve dudak bölgeleri hariç bir şekilde bunu uygulayacağız. Ben yine şu şekilde aynamı alıyorum. Şöyle ürünümden birazcık alıp yüzüme uygulamaya başlıyorum. Şöyle önce elimdeki fazla maskeyi dağıtıyorum. Bu tarz işlemleri yapmaya bazen gerçekten o kadar üşeniyoruz ki aslında düzenli olarak yaptığımızda cildimiz gerçekten yani ferah bir görünüme sahip oluyor. Benim bir ara sivilcelerim çok fazla çıkıyordu. Şu anda gerçekten çok fazla azaldı. En azından günlük bakımımızı, haftalık bakımımızı düzenli olarak yapmalıyız. Ben şöyle yediriyorum güzelce. Bu alt çene bölgemizi de unutmuyoruz yaparken. Sadece şuramda muhtemelen göremiyorsunuz. Küçük bir yağ bezesi gibi bir şey çıktı. Onu nasıl geçireceğimi bilmiyorum. İnternetten birazcık baktım. Doğal yöntem olarak sarımsağı öneriyor antibiyotik özelliği olduğu için. Onu bir deneyeceğim. Sizin de kendi kullandığınız, e, maskeler, peelingler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz memnun olduğunuz şeyler veya doğal yöntemler. Ben şöyle güzelce yüzüme masaj yaparak maskeyi yediriyorum. Birazcık daha sürüyorum. Saçıma bulaşmasından hoşlanmıyorum. Çok fazla yukarı çıkmadım. Azıcık yukarıda boşluk kaldı. Şöyle tüm yüzüme yedirdim. Tamam. Maskemizi yüzümüze bu şekilde uyguladık. Ee, şimdi bunun beş dakika kadar kurumasını bekleyeceğiz.
Maskemiz şu anda iyice kurudu. Ben aslında beş dakika demiştim ama on dakika kadar sürdü. Neden bilmiyorum bu sefer. Şu anda iyice kurudu ve bunu, e, ılık suyla yıkamaya gidiyoruz. Cildimizi maskeden tamamen arındırdık. Şimdi gözeneklerimiz tamamen açık ve gözeneklerimizin bakterilerle dolmasını istemiyorsanız tonik kullanacağız. Ben Neutrogena'nın şu şekilde, e, siyah nokta karşıtı ve temizleyici toniğini kullanacağım. Şöyle döküyorum, biraz fazla döktüm. Ve cildime uygulamaya başlıyorum. Evinizde eğer tonik yoksa ben aslında gül suyuyla da yüzümü temizlemeyi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel parlaklık veriyor ve düzenli kullanımda hem sivilceleri de yok ettiğini düşünüyorum ben. Hiç faydalarını okumadım ama kesinlikle zaten, e, cilt bakımına gittiğiniz zaman bile güzellik merkezlerinde yüzünüze bir gül suyu, e, uygulaması yapılıyor. Gül suyu zaten her yerde satılıyor. Bence herkesin alabileceği bir şey zaten. Bu arada kullandığım ürünlerin fiyatını bilmiyorum şu anda. Siz kendiniz internetten bakıp sipariş de verebilirsiniz. Şuraya kuş geldi de kapıya, ona bak-, kapıya diyorum cama. Ona bakıyorum, içeri izliyor. Şöyle tüm yüzümüzü güzelce temizliyoruz ve gözeneklerimizin sıkılaşmasını sağlıyoruz. Şu anda cildimi gerçekten yani çok ferah hissediyorum. Dün bir de fondöten sürmüştüm. O yüzden böyle gece temizlesem bile hafif bir ağırlık vardı. Ama şu anda gerçekten güzel hissediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, şurada, e, bir ara çok sivilce çıktığı için böyle sivilce lekeleri var. Onların zamanla geçeceğini düşünüyorum. Ama yüzümde ekstra rahatsız olduğum bir şey yok. Yani şöyle küçük küçük kalan sivilce izlerim var. Bir de ben sivilcelerimle çok oynadığım için ki oynamamamız gerekiyor. E, lekesini bırakıyor. Şöyle.
Güzelce yaptık. Tonik uygulamamızı da bu şekilde tamamladık. Ve son adımımıza geliyoruz. Tüm, e, tüm işlemleri tamamladık ve en son işlem olarak da nemlendiricimizi sürüyoruz. Ben bu nemlendiriciyi e, eczaneden aldım. Daha önce yüzümde egzama vardı ve o zamanlar bana bu nemlendiriciyi önermişlerdi. Ben de o zamandan beri aslında egzamam geçmesine rağmen e, yüzüme iyi geldiğini düşünüyorum ve o yüzden bu nemlendiriciyi kullanıyorum. İsmi e, Exipel Hydro. E, sizin zaten günlük bakım kreminiz, nemlendiriciniz varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi bunu bu göz çevresine ve göz kapaklarına da sürülebiliyor. Yüzün her yerine uygulayabiliyorsunuz. Dediğim gibi sizin kendi nemlendiriciniz varsa yüzünüze onu uygulayabilirsiniz. Şöyle cildimizi rahatlatalım. Bu uygulamalar gerçekten düzenli yapıldığında, yani e, bunu haftada bir yapsanız, tonikleme işlemini her gün tavsiye ediyorum. Nemlendirme işlemini de. Zaten makyaj yaptığımız zaman her gece düzenli olarak yüzümüzü temizlememiz gerekiyor. Ama bu şekilde bir e, peeling uygulamasıyla birlikte böyle bir şey haftada bir gün bence kendinize vakit ayırarak çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Hem ürün, bu kullandığımız ürünler çok bekletmemiz gereken ürünler bile gerek yok. En fazla maske beklettik, o da on dakika sürdü. Şöyle güzelce nemlendiricimizi yüzümüze yedirdik. Bu arada ben kameranın tam buraya bakmıyorum. Ee, kenardan kendimi görüyorum. Birazcık daha rahat olduğumu hissediyorum. Şu anda gerçekten e, çok ferahladı yüzüm ve gayet bir parlaklık kamerada belli oluyor bilmiyorum. Şimdiden bile böyle bir canlılık, bir parlaklık e, yansıdı. E, tüm benim cilt bakım e, rutinim bu şekilde. Eğer sizin de kullandığınız malzemeler ya da herhangi bir ürünler varsa yorumlarda beğenebilirsiniz. Bu tarz videolar çekmemizi isterseniz yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Lütfen, e, kulağımda bir şey oluyor şu an, konuşamadım. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Bay bay.